elli beş altmıştan sonra rakip takımın oyuncuları sürekli yere yattılar.
Oyunculara saygı duymak gerekiyor bir kere.
Kendi hakkını savunmayan bir Eyüpspor'la karşı karşıyayız. Ekim ayından beri, Ekim'in başından beri, yani iki aydır Galatasaray zaten federasyonu hedefe koymuştu. Ve bu adım adım geliyordu kardeşim. Ecmel Saral isyan bayrağını açarsa İbrahim Hacıosmanoğlu'nu seçime götürebileceğini düşünüyorum. Galatasaray'ın Ecmel Saral'la yan yana gelme hevesi olacaktır. Dursun Özbek'e sorulması gereken sorular var.
Nedir? Nedir o, o sorular?
Onlar bence şunlar. Birincisi, Galatasaray kaç gündür bu işin hazırlığı içerisindeydi.
Belki bitmemişti.
Desin ki Galatasaray buna yanaşmadı ama biz o gün dediğimiz şeyi yaptık. Fenerbahçe bu raporu açıklasın bence.
Aydın Cingöz, Radar'a hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Radar listesiyle başlayacağım. Radar listemizde bu hafta Dursun Özbek, Okan Buruk, Ecmel Saral, Acun Ilıcalı var. Radara Galatasaray Eyüp maçından önce ve sonra ne dediler, ne söylediler İbrahim Hatipoğlu, Dursun Özbek, Okan Buruk, istersen bir izleyelim.
Bugün yapılan V A R hakemi, hakemi ataması ise skandal bir karardır. Saha içindeki vasat altı performanslarıyla adalet anlayışını zedeleyen hakem olduğu iddia edilen kişi ve kişilerin artık kritik maçlara atanması bardağı doldurmuş, üstüne bir de taşırmıştır.
Hangi takım daha yorgundu? Üç gün önce e, rakibimiz maç oynamış gibiydi. altı kişiye kramp girdi. Yani üç gün önce maçı oynayan bizdik aslında. E, Galatasaray kramp girecekse Galatasaraylı oyunculara girmesi gerekiyordu.
Sayın Federasyon Başkanı geçmişte ifadesi bunu ifade etti. Hocamızın söylediği bir laf üzerine bak görür müsünüz ben e, bu hakemi tekrar veriyorum vermem mi diye söyledi. Evet, inadına bu akşam verdi. Gerçekten bu akşam anladık ki federasyonu da efendim rakiplerimizi hepsini yenmek zorundayız.
Neler söyleyeceksin?
Ee, sürpriz mi? Şimdi maç özelinde Okan Buruk'un doğal olarak konuşması sürpriz değil. Ee, ama e, şunu söyleyelim. Özellikle Oğuzhan Çakır atamasından sonra e, Galatasaray'da neden e, bu hakem atanı diyor bir e, tepki vardı ve bu tepki sebebiyle de maçtan önce e, Eray Yazgan, Galatasaray'ın genel sekreteri çıktı ve konuştu. Dedi ki bu hakemler bize operasyon yapmaya geliyor dedi. Yani önden Galatasaray zaten oluşturacağı bu gündemin sinyallerini vermişti.
Evet.
Dursun Özbek'in maçtan hemen sonra konuşacağını tahmin ediyordum. Yani henüz bir bilgi gelmemişti konuşacağına dair ama e, bizim gruptaki arkadaşlarla konuşurken, yani e, işle ilgili e, iş grubunda konuşurken dedim ki Dursun Özbek konuşabilir diye.
Evet, söylemiştin.
E, zaten bunun sinyalleri veriliyordu. Yani Dursun Özbek konuşacak e, diye. E, bugün de yine e, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek A-Spor'a çıkacak ve bu süreçlerle ilgili konuşacak. Bir kere şunu söyleyeyim. Trio'nun e, yani beIN Sports hakem raporu programının yorumcuları Eyüpspor Galatasaray maçında ve Fenerbahçe tarafına sonra geliriz ama Eyüpspor Galatasaray maçında ya da Galatasaray Eyüpspor maçında ne olduğunu anlatıyorlar. Şimdi olur, olur.
Hatırlatayım mı istersen ne dediklerini? Şimdi triodaki ortak kararlar Galatasaray Eyüp maçıyla alakalı. Eyüpspor'un ilk golünden önce faul olduğunu söylüyorlar.
Davinson Sanchez ikinci sarı karttan kırmızı görmeliydi diyorlar.
Orada bir şey söyleyeyim.
Lütfen.
Davinson Sanchez'in Thiam'a yaptığı pozisyonla ilgili trio diyor ki kırmızı kart değil ama Fırat Aydınus, Bünyamin Gezer ki Trio'nun kayıtlarını alarak koyduk ki bence de net kırmızı.
Evet.
Trio o pozisyon için kırmızı demiyor ama bence net kırmızı o pozisyon. Birçok başka hakem yorumcusu da bunu doğruluyorlar. Onu söyleyelim. Davinson Sanchez'le ilgili Beşiktaş maçında da Davinson Sanchez'in benzer bir durum vardı. Yani bir kırmızı kart, iki kez sarı kart meselesi vardı. Atılmamıştı. Yani bu maçta da Eyüp maçında da atılmadı.
Peki sonrasında Galatasaray'ın penaltısının verilmediği e, e, konusunda hemfikirler.
Barış Alper'in pozisyonu, evet.
Eyüpspor'un da penaltısının verilmediği son dakika pozisyonu ve Okan Buruk kırmızı kart görmedi diye trionun ortak kararları bu maç özelinde böyle.
Son dakika pozisyonu. Yani Davinson Sanchez'in net kırmızı kart görmesi gerektiğini de konuşursak, düşünürsek e, altı tane çok kritik karar var.
Evet.
altı kritik karar Galatasaray, e, bu dördü Galatasaray aleyhine olmalıydı. iki tanesi de Eyüpspor'un aleyhine olmalıydı.
Evet. Doğru.
Şimdi burada şunu söylemek lazım. E, Fenerbahçe'nin e, Antep maçındaki kararları da e, Trio'nun az önce ekrana geldi. İstersen onları da tekrar bir okuyalım.
Onları da söyleyeyim. Orada da iki tane karar var zaten. Birisi yirmi dokuzuncu dakikada Gaziantep Futbol Kulübü'nün penaltısı verilmedi diyor trio. E, Fenerbahçe'nin de üçüncü golünden önce faul olduğunu söylüyorlar.
Peki. E, yani beIN Sports'un hakem odası, hakem raporları bu şekilde. Galatasaray Eyüp maçında maçın hakemi iki iki biten maçta Oğuzhan Çakır maçı Galatasaray'dan alıp Eyüpspor'a vermedi. altı tane kritik hata var. Bu altı kritik hatanın dört tanesi Galatasaray aleyhine olması gerekiyor. Ama lehe bir durum e, oluşuyor.
Doğru.
iki tanesi de Eyüpspor'un lehine hatalı olarak hatalı kararlar e, Eyüpspor'un lehine doğru işliyor. Ama burada yine söylüyorum, konu bir sonuçtur. Galatasaray zaten federasyonla ilgili olarak bir girişimi uzun süredir var ve Eyüpspor öncesinde bu ortam bir taraftan hazırlandı. Eyüpspor maçı sonrasında da ortalık yangın yerine çevrildi. Mesele burada Galatasaray'ın bakış açısı. Galatasaray diyor ki bu federasyon Fenerbahçe ile birlikte yürüyor. Fenerbahçe'den daha taraf bir tarzı var. Bize karşı tavırlı diyerek hareket ediyor. Ama maçın sonuçlarına baktığımız zaman, kararlarına baktığımız zaman bu kararların, bu kararların Galatasaray'ın net şekilde aleyhine olduğu gibi bir gerçekle karşı karşıya değiliz.
Çok öyle gözükmüyor.
Hatta Eyüpspor'un aleyhine olmuş bir durum. Eyüpspor'la ilgili de bir şey söyleyeyim. Burada tabii Eyüpspor'la ilgili en kritik mesele bence şu. Mesela Eyüpspor'un aleyhine biz burada sayıyoruz. dört tane, dört tane Galatasaray lehine kritik kararlar verilmiş. O kararlar Galatasaray'ın aleyhine olması lazım.
Doğru.
Eyüpspor nerede? Eyüpspor'un hocası nerede? Eyüpspor'un başkanı nerede? Hiç bu konularla ilgili ağızlarını açmıyorlar. Yani kendi haklarını savunmuyorlar.
Kendi hakkını savunmayan bir Eyüpspor'la karşı karşıyayız. Konuyu nereye getirdiler? Vay, maçtan önce dediler ki Arda Turan şöyle, Eyüpspor Başkanı böyle, Galatasaray'a bunlar tabiri caizse ifadeyi kullanmak istemezdim ama yatarlar gibi boş bir tartışmayı gündeme getirerek Eyüpspor bu taraftan kaçıyor. Yani Galatasaray maçında Eyüpspor'un ciddi anlamda e, hasara uğradığı noktalar var. Okan Buruk nasıl ki kendisi için bunu sert şekilde konuşuyor ve hakemleri uyarıyorsa Eyüpspor'un da bu konuda çıkıp ya Okan hocam sen bunları söylüyorsun ama e, bunlar da oldu demesini beklerdin ama bunlar Eyüpspor tarafından dillendirilmiyor. Şeyi geçelim. Eyüpsporlu oyuncular şunu yapar, Arda Turan bunu yapar. Her sporcu, her insan mücadele ettiği iş için sonuna kadar mücadele eder. Ama burada gerek Arda Turan'ın gerekse Eyüpspor Başkanı'nın ya da Eyüpspor yönetiminin meseleyi bakın bize bunlar bunlar dendi ama bakın biz çıktık sahada şunları yaptık. Zaten bu yapmanız gereken bir şey ama haklarınız noktasında bu hakkı koruması gereken Eyüpspor'du. Bu konuda Eyüpspor'un suskunluğuna dikkat çekmek lazım.
Bu sessizliği neye bağlıyorsun peki sen?
Ya Galatasaray'la iyi ilişkiler içerisinde olmaları, Arda Turan'ın bir Galatasaraylı olması, orada sevince, sevincini ya da hakemlerle ilgili sert bir söylemde bulunmak istememesini anlayabilirsin. Başkanın da keza anlayabilirsin. Ama siz yarın Fenerbahçe maçında böyle bir manzarayla karşı karşıya kalırsanız eğer, o zaman çıkıp hakeme, federasyona laf ederseniz millet de size der ki Galatasaray maçlarında sessiz sakin ama Fenerbahçe maçlarında bu hatalardan ötürü bize karşı aslan kesiliyorsunuz derlerse eğer, o zaman siz açıklama yapamazsınız. Bu, burada Eyüpspor'un özellikle bir tutarsızlığı olduğunu söylemek lazım. Ya da Eyüpspor'un burayı işlememesinin çok dikkat çekici olduğunu söyleyeyim. Çünkü kendi hakkını önce kendi savunacak. Ama kritik mevzele mesele şudur. Eyüpspor Galatasaray maçı Galatasaray için bir sonuçtur. Galatasaray buradan yakalayacağı bir iki veriyle federasyonun üzerine yürüyecekti. Uzun süredir zaten Galatasaray federasyonun üzerine yürüme konusunda hazırlık yapıyordu. Biz bunu buradaki birçok yayında da anlattık.
Evet. Orada bir araya gireyim abi istersen.
Tabii.
Acun Ilıcalı'nın da yaptığı basın toplantısından sonra özellikle senin dile getirdiğin bir konu vardı. Ee, Acun Ilıcalı demişti ki federasyon başkanı da Galatasaray'ın kayrıldığının farkında olduğunu söylemişti ve o açıklamadan sonra biz iki Ekim'de kolajda T F F'yi Galatasaray'ın bastıracağını, saldıracağını sen söylemiştin. Orayı bir kısa izleyelim istiyorum.
Tabii. Ben Galatasaray'ın özellikle federasyonun Acun Ilıcalı'ya söylediği bu sözden ötürü federasyonu Çok sıkı markajı alacaktır Galatasaray. Tabiri caizse bence federasyonu delik deşik edecekler. Tüm sezon boyunca Galatasaray tarafı bence şunu yapacak. Zaten Acun Ilıcalı bunu itiraf etti. Bu federasyonla Fenerbahçe kol kola yürüyor propagandasını yapacaklar. Yani bunun kaçışı yok.
Şimdi iki Ekim'de senin böyle e, açıklamaların var. Yani bu şekilde yorumlamıştın. O, hatta o zaman tepki falan da almıştın diye hatırlıyorum. Galatasaray'a yol çiziyorsun falan demişlerdi sana. Ondan önce...
Ya çok çok netti. Zaten o gün başladı.
Yani net de evet.
Yani bu mesele, bu mesele Acun Ilıcalı'nın federasyon başkanıyla görüşmesinden sonra yaptığı basın toplantısında söylediği sözden sonra Galatasaray Federasyonu hedefe koydu. Federasyon başkanı da bu arada o konuyla ilgili herhangi bir tekzip yapmadı. Hedefe koydu ve Galatasaray'ın burada federasyon üzerine çok daha yürüyeceğini, hatta tabiri caizse delik deşik edeceğini söylemiştim.
Söylemiştin.
O gün başlayan süreç Eyüpspor maçıyla zirve yaptı kardeşim. Yani süreci iyi anlamak, Galatasaray'ın buradaki meselesi Eyüpspor maçında ne olduğunu Galatasaray çok iyi biliyor. Ama Eyüpspor maçı öncesi ve sonrası Galatasaray'daki bu sert hareketliliğin nedeni federasyon kardeşim. Federasyona karşı Galatasaray'da çok net bir duruş var. Değiştirmek istiyor ve bunun sinyalinde Galatasaray şimdi değil iki ay önce vermişti ve bunu da anlatmıştık.
Evet, orayı da izleyelim isteyeceğim. Biz iki Ekim'de az önce izlediğimiz videoda sen söylüyorsun. Ondan üç gün sonra, yani bu beş Ekim'e tekabül ediyor. Galatasaray beş Ekim'de bunun sinyalini vermişti. Biz yine bunu kolajda duyurmuştuk. O kısmı da bir izletmek isterim izleyenlerimize.
Tabii. Federasyon Başkanı'nın Acun Ilıcalı'ya söylediği ve Acun Ilıcalı'nın dillendirdiği Galatasaray'ın federasyon Galatasaray'ın kullandığını federasyon başkanı da düşünüyor sözleri sonrası Fatih Altaylı bu fitili ateşledi. Galatasaray Federasyon Başkanı'na karşı madem sen böylesin biz de kamuoyunu bu şekilde yönlendiririz, seni deşifre ederiz dedi ve Fatih Altaylı üzerinden de ilk mesajı açıkçası verdi. Ne oldu ki Fatih Altaylı birdenbire bu federasyonun ilişkilerini deşifre etmeye gereği duydu? Olmayan şeyler değildi ama bu dönemde yapmasının tek bir nedeni var. O fitili Galatasaray tarafından federasyona karşı o fitili ateşlemek.
beş Ekim'de de yine kolajda bu konu üzerine konuşmuştuk. Söz sende.
Şimdi süreç o zaman şöyle başlamıştı. Yine Oğuzhan Çakır, Galatasaray Kasımpaşa maçı. İki karar var Oğuzhan Çakır'ın. İki penaltı kararı. Birini VAR iptal etti. Diğerinde vermediği kararı, penaltı kararını VAR devreye girerek Galatasaray Kasımpaşa maçında verdirmiş ve Okan Buruk'un tehdit mi etti, tavsiye mi verdi meselesi, yani burada maç yönetemezsin gibi bir ifadesi, artık bu penaltı verirsen burada maç yönetemezsin meselesini hatırlıyorsun. Ve bu sözlerden ötürü Okan Buruk P F D K'ya sevk edilmişti.
Doğru.
Hakemi tehditten ötürü. Sonra ne olmuştu?
Sportmenlik dışı hareket var denmiş. yüz on yedi bin liraya çevrilmiş ve tahkim de burada işte var vesaire devreye girmiş deyip cezayı kaldırmış. Bir şey olmuştu yani orada teknik olarak bir mesele vardı. Ama o olaydan sonra Okan Buruk sevk edilince, bak aralar çok kısadır. Bir hafta içerisinde ne oldu?
Tabii.
Acun Ilıcalı'nın o sözü, Okan Buruk'un bu sözden ötürü, Oğuzhan Çakır'ın o maçta, Kasımpaşa maçında sözünden ötürü P F D K'ya sevk edilince Fatih Altaylı aslında Tahir Kum'un sansürsüz futbolda, Radyo Gol'de sık sık dile getirdiği federasyonun yeni yapılanmasındaki işte ilişkilerin, aile ilişkilerinin sıkıntı yaratacağına dair bir sürü haber yapmıştı ve Fatih Altaylı sanki bunlar yeni olmuş gibi birden Futbol Federasyonu'nu hedef alan bir yazı yazdı. Sinyali verdi yani Galatasaray.
Doğru.
Sinyali şu açıdan verdi. Yani biz bak sen seni deşifre ediyoruz, haberin olsun İbrahim Hacıosmanoğlu. Seni deşifre ediyoruz ve bu süreci de devam ettiriyoruz demişti. Bunu da galiba iki Ekim'de, iki Ekim'de biz ilkini çekmiştik. üç Ekim'dedir ya da dört Ekim'dedir, beş Ekim'de bunu söylemiştik. Yani Galatasaray Ekim ayından beri, Ekim'in başından beri yani iki aydır Galatasaray zaten federasyonu hedefe koymuştu. Ve bu adım adım geliyordu kardeşim. Örneklerini çoğaltabiliriz ama bu anlattığımız süreç, veriler, ne oldu sorularına verdiğimiz yanıtlar zaten Galatasaray'ın federasyonun üzerine yürüdüğünün bir göstergesiydi. Eyüp maçı da bunun finali oldu.
Final mi başlangıç mı?
Hayır, şöyle bayrağı net şekilde açmanın e, finali oldu.
Evet.
Başlangıç değil. Başlangıç iki ay önceden başlıyor.
Ya iki Ekim'de evet.
İki aydır Galatasaray federasyona alttan, üstten, inceden mesajları veriyordu ve Eyüp maçından önce, sonra Eyüp maçındaki kararlar da ortadayken Galatasaray'ın bu federasyon bize karşı bize operasyon yapıyor. Dursun Özbek'in geçen günlerde yapı varsa bize karşı var tiye alır gibi yaptığı sözleri ve şimdi işte onu da söylüyor zaten Dursun Özbek.
Var.
Bak yapı var ama bize karşı varı aynı zamanda güçlendiriyor. Yani özetle Galatasaray buraları akıllıca federasyona karşı oynuyor. Geçenlerde de anlatmıştık. Geçen yılda Mehmet Büyükekşi Federasyonu'nu Galatasaray Fenerbahçe Kasımpaşa maçı sonrası istifaya davet etmiş. Hemen birkaç gün sonra Galatasaray Antalyaspor maçındaki lehe, Galatasaray'ın lehine kararlar sonrası Galatasaray suskunluğunu devam ettirmiş ve federasyonu da daha güçlü şekilde etkilemeyi, Fenerbahçe'ye göre etkilemeyi başarmış. Şu anda Galatasaray bunu yapıyor ve alttan alttan da federasyon başkanını devirme, federasyonu değiştirme mesajlarını veriyor. Muhtemelen Galatasaray Başkanı Dursun Özbek bugün çıkacak A-Spor'a ve bunları söyleyecek.
Evet.
Ama burada bazı sorular var. Dursun Özbek'e sorulması gereken sorular var.
Nedir? Nedir o, o sorular?
Onlar bence şunlar. Birincisi, Galatasaray kaç gündür bu işin hazırlığı içerisindeydi? Söylüyorum, iki ay.
Hı Hı hı.
İki aydır Galatasaray Acun Ilıcalı'nın Federasyon Başkanı bana dedi ki Galatasaray'ın kullandığını düşünüyorum sözleri sonrası zaten iki aydır hazırlık içerisindeydi. Az önce kronolojik olarak da bunu verdik. Bir. İki. Sayın Dursun Özbek, siz neden İbrahim Hacıosmanoğlu'na oy verdiniz? Çok açık. Neden Yusuf Günay'ı ısrarla Mehmet Büyükekşi'nin listesine almasını istediniz? Yusuf Günay Mehmet Büyükekşi'nin listesinde olsaydı siz Mehmet Büyükekşi'ye oy verecek miydiniz? Vermeyecek miydiniz? Bir diğer soru şu. Sayın Başkan, şu anda Galatasaray ve Fenerbahçe hakemlerden şikayet ediyor. Geçmişte olduğu gibi şimdi de şikayet ediyorlar. İşte o fırsat gelmiştir. O fırsat hangisidir? Bağımsız hakemler. Mesela sadece şu iki maç özelinde. Yani bağımsız hakemler sadece şu iki maç özelinde. Gelsinler ve bir değerlendirme yapsınlar. Galatasaray Alanya maçında hakem beş tane yanlış karar vermiştir. dördü desin ki Galatasaray aleyhinedir.
Eyüp maçının.
Galatasaray Eyüp maçında. Fenerbahçe Antep maçı da dahil. Yani Fenerbahçe'nin daha önce gündeme getirdiği ve Galatasaray'a yapalım dediği meselede bu sezonu şimdi bence şartlar oluşmuştur. Yabancı hakemler, bağımsız denetçiler gelsinler ve değerlendirsinler.
Evet.
Akla kara ortaya çıksın. O koşullar oluşmuştur. Soru şu. Sayın Başkan Dursun Özbek, bugün çıkacağınız yayında bu soruya yanıt verirsiniz ya da vermezsiniz. Onu bilemem. Ama şunu kararını vermeyi düşünüyor musunuz? Evet, biz karar verdik. Bu sezon bütün kararlar, bütün hakem kararları incelensin. Biz bizim önümüzün kesildiğini düşünüyoruz. Federasyonun bize karşı olduğunu, Fenerbahçe'nin yanında olduğunu düşünüyoruz. Bu maçlarda, bu kararlarda bu şekildedir. Buyurun kardeşim, inceleyin. Biz burada haklı olduğumuzu bütün kamuoyuna göstereceğiz. Bu özgüveni Dursun Özbek'in göstermesi lazım.
Gösterecek mi sence?
Fenerbahçe zaten bunu istiyor. Fenerbahçe zaten bunu istiyor.
İstiyor.
Fenerbahçe diyor ki yapalım. İşte Galatasaray'ın da bugün yapması gereken şey, Dursun Özbek'in yapması gereken şey, ya geçenlerde biz bunu konuştuk. Problemler oldu. Acun Bey çıktı öyle açıklama yaptı. Bizim tarafımız böyle açıklama yaptı. Tamam, bunun üstüne bir sünger çekiyoruz ve diyoruz ki bugün itibariyle hazırız. Hadi geçen sezonlar uzayacaktır. Onlar da çalışılsın. Ama bu sezonu hızlıca inceleyelim. Biz haklı olduğumuzu bütün kamuoyuna göstereceğiz. Diyecek misiniz? Demeyecek misiniz? Bence adil ve herkesin ağzını açma ya da kapama yöntemi de budur. Dursun Özbek bugün bunu yapar mı? Yani Dursun Özbek'e soru şu. Sayın Özbek, bu sezonla ilgili bağımsız denetçiler gelsin ve bu sezonki hakem kararlarını, Fenerbahçe Galatasaray maçındaki hakem kararlarını incelesinler. İncelesinler mi? Bu soruya ne diyorsunuz? Bunlar bugünün ve bundan sonrası için önemli tartışma konularıdır ve meselenin de sürecinde önünü açacak konulardır.
Bir soru daha soracağım sonra, sonra diğer bir radar maddesine geçeceğim. Türkiye Futbol Federasyonu Galatasaray'ın maçını pazar, Fenerbahçe'ninkini pazartesi. Neden böyle bir karar aldı?
İstanbul Valiliği diyor ki aynı gün İstanbul'da ise Galatasaray Fenerbahçe maçları aynı gün oynatamazsınız güvenlik gerekçesiyle. Bunu valilik istemiyor. Burada federasyon şunu yapabilir miydi? Fenerbahçe'yi salı ya da Galatasaray'ı salı oynatabilir miydi? Türkiye Kupası maçları başladı. Turkuaz grubunu da karşısına almak istemiyor.
Dolayısıyla ama ana konu şu. Valilik aynı gün bu maçların oynanmasını istemiyor. E zaten bir de şu var. E zaten Okan Buruk bu bahane değil diyor. Bizim Eyüpspor karşısındaki e, beraberliğimize bir bahane olmadığını ısrarla birkaç kez vurguluyor zaten e, maçtaki basın toplantısında. Ama şunu da o yapıyor tabii. Hem bahane değil diyor ama hem de alttan alta federasyonun bu konuda Galatasaray'a karşı bir tavır içerisinde olduğunu söylüyor. Federasyon da bu meselede, bu arada onu da söyleyeyim, kendini izah edemiyor kardeşim.
Evet, radarda bir diğer maddemizle, yani Okan Buruk'u radara alacağım.
Bunu iyi niyetli kullanan takımlar var, kötü niyetli kullanan, gerçekten sakatlanan takımlar var. Ama ben rakibimizin bugün iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum. Yani birçok oyuncu yerde yattı. Herhalde yerde yatmayan oyuncu yoktu.
Okan Buruk Eyüpsporlu oyuncular için iyi niyetli olduklarını düşünmüyorum dedi. Bir şey söylemek ister misin? Çünkü bir şey daha izleteceğim sana.
Birincisi, bir oyuncu kendini bile isteye yere atıyorsa, zaman geçiriyorsa e, oyunun seyir zevkinde kıran bir durum. Ama oyunun bir parçası mı bu?
yüzde yüz. Öyle.
Oyunun bir parçasıysa e, o zaman yapacak bir şey yok. Çünkü bazen de mesela Torreira ya da Mertens e, kendilerini iyi atmayı beceriyorlar ya da başka oyuncular. Dolayısıyla iyi niyet, kötü niyet e, meselesinden konuya yaklaşılırsa eğer, Okan Buruk'un tabii o günkü e, kızgınlığının sonuçlarıdır e, bunlar. Bu arada o şeyde burada şeyde en son Arda Turan demiş ki, dedi ki hoca iyi dememiş dedi.
İyi dememiş dedi.
Yani biz de bu kendi haklarımızı yedirmeyiz ya. Sadece <clears throat> o bölümde yaptığı bir konuşma vardı. Ama e, mesele şudur. Yani bu konuya karşı tavrın ne zaman, nasıl e, ona bakmak lazım. Yani hangi koşullarda e, ne söylüyorsun ona bakmak lazım.
Tam olarak hı hı.
Tutarlılık var mı yok mu? O bence çok daha değerli.
Tam olarak oraya gelmek istiyorum. Şimdi Okan Buruk Eyüpsporlu oyuncular için bu şekilde açıklama yaptı ama tabii bir de geçen sene Fenerbahçe derbisinden sonra İsmail Hoca'nın bir e, isyanı vardı. Galatasaraylı oyuncuların kendilerini çok fazla yere attığından dolayı bu da kendisine sorulmuştu Okan Buruk'un. O zaman bu yere atma meselesine ne demiş bir izleyelim, hatırlatalım.
Tamam.
elli beş altmıştan sonra rakip takımın oyuncuları sürekli yere yattılar. Oyun hızımızı kestiler. Hakem de buna birazcık yol verdi.
Çok şey söyleyebilirim. Ben de işte rakip devamlı hakemin başındaydı diyebilirim. İtiraz. Yani burada bence oyunculara saygı duymak gerekiyor bir kere. Ben Fenerbahçe'de oyuncuların hepsine saygı duyuyorum. Saha içerisindeki bütün hareketlerine saygı duyuyorum. Ee, aynı şekilde bizim oyuncularımıza da saygı duyulması gerekiyor. Çünkü burada çok üst düzey oyuncular.
Geçen sezon ilk maçı Kadıköy'deki maç. Bence kötü bir maçtı.
Evet.
Onu söyleyeyim. Orada bence İsmail Kartal'ın da hataları vardı. Galatasaray'ın üzerine gitmemişti. Böyle çok kısır bir karşılaşma olmuştu o karşılaşma. Hatırlarsın. Ama e, berabere bitmişti yanılmıyorsam zaten o karşılaşma. Ve bu Süper Kupa Riyad'daki maçtan önce ki zaten aralarındaki mesafe de çok azdı.
Berabere bitti, evet. Evet.
Yani böyle bir hafta on gün içerisinde Hem lig hem Süper Kupa finali oynanacaktı.
Tabii tabii.
Şimdi Okan Buruk ne diyor?
Bir hafta içerisinde.
Okan Buruk ben de diyor birçok şey söyleyebilirim. Yani bütün e, her kararda hakemin başına gitti Fenerbahçeli oyuncular falan ama atma meselesinde diyor ki ya da yerde yatma meselesinde diyor ki İsmail Hoca'ya ya olur böyle şeyler, yani oyunculara saygı duymak lazım. E hocam şimdi o gün saygı duyalım diyorsun. Ama şey mi diyeceksin? Yani Galatasaraylı oyuncular bunu iyi niyetli olarak kullandılar. O yüzden bunu biz, biz nereden bileceğiz? İyi niyeti, kötü niyeti, sonuç itibariyle adam o anda bir e, karar veriyor. Dolayısıyla bu meseleler hep şöyledir. Mutlaka bunlar zaman zaman söylenir. İşin bir politikasıdır. Ama günün sonunda Galatasaray toptan federasyona yönelik bir tavır içerisinde. Onu da burada oyunculara da arada araya karıştırarak Okan Buruk ifade ediyor. Lehine olduğu zaman saygı, aleyhine bir durum geliştiği zaman kötü niyet ya da iyi niyet değil dersiniz. Siz o zaman kendi samimiyetiniz üzerinden e, sorgulanırsınız. Bence çok çarpıcı. Çünkü ne demiş diye merak ettik. Bu yerde yatmalara karşı hatırlıyordum yani İsmail Kartal o gün e, bayağı bir isyan etmişti.
Tabii araştırdık.
E, hoca diyor ki burada bir şey yok diyor. Burada ne var?
Evet, normal karşılıyor.
Bu normal. Oyuncuya saygı duymak lazım. Oyunculara saygı duymak lazım. Ben onun oyuncularına saygı duyuyorum. O da bana saygı duysun diyerek meseleyi hoca anlatmıştı. Yine söylüyorum. Ne zaman neyi söylediğin önemlidir.
Radara Ecmel Faik Sarıalioğlu'yla devam edeceğim.
Yani Ecmel Saral.
Evet, Ecmel Saral'la devam edeceğiz. Ee, geçen sene Sansürsüz Futbol'da biz Ecmel Başkan'la bir röportaj yapmıştık. Daha doğrusu sen yapmıştın röportajı. Dursun Özbek için o röportajda Ecmel Başkan neler söylemişti, ne demişti bir hatırlatmak istiyorum.
Abi sonuçta bizim büyüğümüz, yaş olarak da bizden büyük. Şimdi Dursun abi toplantılarda işine geleni duyuyor, işine gelmeyeni duymuyor. Biraz daha bağırır mısınız diyor. Dursun abinin böyle bir özelliği var. Belki gerçekten kulaklarından rahatsız, onu da biz bilmiyoruz. WhatsApp'tan bir mektup yazdım. Ben o olayı da iki gün sonra fark ettim. Dursun abinin federasyondan çıkıp konuşmasını iki gün sonra hmm. birileri bana söyledi. Öyle tekrar izledim. Yani ben şaşırdım yani. Hayretler içerisinde kaldım. Yani. Ne gerek var? Neden sebep ya?
Ecmel Başkan'ın söylemleri bu şekildeydi Dursun Başkan'la alakalı. Biz neden bu konuyu radara aldık Aydın Cingöz?
Şimdi şöyle. Galatasaray Federasyon'a karşı savaş açtı. Ee, Trabzon'da aynı tavırda ama İbrahim Hacıosmanoğlu'nun Trabzon'da olması belki oradaki ilişkileri, Trabzon Federasyon ilişkilerini biraz daha hızlı çözebilirler diye düşünüyorum. Ya da sorunları çözebilirler diye düşünüyorum. Ertuğrul Doğan'ın yeniden başkan seçildiği kongrede de bu yumuşama hissi işin açıkçası vardı. Ama Galatasaray'ın federasyonla meselesi ezeli. <laughs> Onu söyleyeyim. Yani iki üç aydır devam eden bir şey. Dolayısıyla Galatasaray burada bir gücü yanına alması gerekiyor. Yani ittifak kurması gerekiyor. En yakın kulüp burada Trabzon görünüyor. İstanbulspor meselesine gelince İstanbulspor'u yanına alabilir mi? Neden? Şimdi diyebilir ki izleyenlerimiz ve insanlar, ya arkadaş İstanbulspor'un etine butu ne ki bu kadar önemsiyorsunuz? Hayır, öyle değil. Anlatayım.
Ben de aynı soruyu soracaktım.
Bayram Saral da zaten e, geçen hafta bize geldiğinde, sansürsüz futbola geldiğinde bir bölüm var. Orada diyor ki
Dolayısıyla beş oyla biz bu seçimi aldık. Nasıl oluyor da bu seçimi bizlerin vasıtasıyla almadığı söylenebiliyor ki? Anla-, anlayamıyorum. İbrahim Başkan'a sadece şu konuda takdir edebilirim ben. Çıktı, aday oldu. Ciddi bir medeni cesarettir. Ee, orada kaldı ve seçime Mehmet Büyükekşi ile beraber girdi ve seçimi aldı sayemizde. O. Onun dışında ne katkısı var ki? Yani bir tane oy var mı? Bir tane oy var mı? Bir tane.
yok mu? Yok mu?
Yok.
Orada açık açık diyor ki İbrahim Hacıosmanoğlu'nun bir oyu bile yoktu. Zaten süreci anlattı. Biz dedi getirdik dedi. Yani Ecmel Saral'ın gerek alt ligler gerekse e, Süper Lig düzeyinde ne kadar etkili olduğunu o yayında anlattı.
Evet.
Beşiktaş'ın oylarının bile İbrahim Hacıosmanoğlu'na gitmesinde etkili olduğundan bahsetti. Gördüğüm Ecmel Saral'ın özellikle İbrahim Hacıosmanoğlu Federasyonu oluşurken etkisi çok yüksek. Ve Ecmel Saral federasyonda bence güçlü. Ecmel Saral'la birlikte hareket edebilecek yöneticiler var. Ecmel Saral'la birlikte bence hareket edebilecek kurullarda hukukçular var. Dolayısıyla hissiyatımı söyleyeyim. Ecmel Saral, yani İstanbulspor isyan bayrağını açarsa İbrahim Hacıosmanoğlu'nu Bayram Saral'ın da anlattıklarından yola çıkarak seçime götürebileceğini düşünüyorum. O yüzden Galatasaray'ın bence bu süreçteki kritik noktalardan biri budur. Galatasaray'ın İstanbulspor'la Ecmel Saral'la yan yana gelme hevesi olacaktır.
Bugünden söylüyorum diyorsun.
Olacaktır. Ama burada Ecmel Saral'ın vereceği karar çok bence kritik. Geçen sene Mehmet Büyükekşi'yi erken seçime götürme konusunda son anda oyun bozanlık yapan Galatasaray'dı. Dursun Özbek'ti.
Evet.
Ve o günlerde İstanbulspor zaten Dursun abi diye bir bildiri yayınlayarak, yani orada başka konuştun, burada başka yapıyorsun diyerek bir isyanı vardı. Dolayısıyla Ecmel Saral bu meseleye nasıl bakacak? Yani yarın Dursun Özbek geldiğinde Ecmel Başkan biz bu federasyonu değiştirmeliyiz dediğinde Ecmel Saral Dursun Özbek'in bu talebine olumlu mu yanıt verecek, olumsuz mu yanıt verecek? Ali Koç'un buradaki pozisyonu ne olacak? Önümüzdeki günlerin önemli konularından bir tanesi budur. Ee, geçen sene yine söylüyorum, Mehmet Büyükekşi sürecinde Ecmel Saral'ın Dursun Özbek'e karşı bir tavrı vardı. Daha erken götürebilirlerdi Mehmet Büyükekşi'yi seçime ama Galatasaray bir taraftan buna müsaade etmedi. Orada Galatasaray önce gidelim dedi, sonra o fikrinden vazgeçti. Özellikle işte Urfa'daki o e, fabrikada, Kundura fabrikasında buluşmadan sonra da ilişkilerin daha iyi olduğunu biliyoruz ama yine de tekrar söyleyeyim.
Evet.
E, Mehmet Büyükekşi yerine İbrahim Hacıosmanoğlu'na Galatasaray'ın o gün oy vermesinin sebebi Yusuf Günay'ın Mehmet Büyükekşi tarafından listeye alınmamasıydı. Bunu da altını çizelim.
Bundan sonraki süreçte Galatasaray ittifak kurmaya çalışacaktır. Fenerbahçe ile kuramaz, kurmaz. Beşiktaş'la kurabilir mi? Beşiktaş zaten kendi derdine düşmüş durumda.
Evet.
O tarafla çok uğraşmaz. Trabzon en yakın ihtimal olarak görünüyor ama federasyon üzerindeki gücü, içerideki gücü nedeniyle ben Ecmel Saral'ın, yani İstanbulspor'un çok kritik bir noktada olduğunu düşünüyorum.
Acun Ilıcalı'yı radara alıyoruz. Acun Ilıcalı'nın maçtan sonraki açıklamaları bu şekildeydi.
Ya burada, burada Acun Ilıcalı'nın daha önceki e, yayının daha, daha önceki süresinde de bölümünde de söylemiştim. Galatasaray maçta yaşananlar bunlar. Haklı eleştirileri var Acun Ilıcalı'nın. Ama Galatasaray sanki hep her şey kendi lehine olmuş gibi davranıyor ve hep kendi kazanmalı gibi düşünüyor. Ve orada özellikle yine o yakın zamanda yaşanan lig maçlar e, incelensin bağımsız hakemler tarafından meselesine de vurgu yapıyor. Oraya ben tekrar vurgu yapıp buraya kısa tutup devam edelim. Bence o doğru. Acun Ilıcalı'nın ya madem böyle gelin bu hakemler bu sezonu incelesin mesajını yine veriyor. Bunun anlamlı olduğunu düşünüyorum. O zaman akla kara ortaya çıkacaktır. Ve geçen kolejde söylemişim, yine söylüyorum. Bende şöyle bir bilgi var. Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın hani biz yan yana gelelim, bu meseleyi çözelim, hakemler incelesin meselesinin dışına çıkmasıyla, yani yok biz yapmıyoruz kardeş, bizim tavrınızdan ötürü, sözlerinden ötürü Fenerbahçe, yani bu ortak çalışma yapılmamıştı ama ben Fenerbahçe'nin bir çalışma yaptırdığına dair bende bilgiler var.
Hı hı.
Ee, hani yüzde yüz doğrulatamadığım ama Fenerbahçe'nin bu çalışmayı yaptırdığına dair e, konuşulan konular var.
Fenerbahçe hazırlıyor yani.
Fenerbahçe bu raporu açıklasın bence.
Belki bitmemiştir.
Desin ki Galatasaray buna yanaşmadı ama biz o gün dediğimiz şeyi yaptık. Bir bağımsız denetçi tuttuk. Ha diyebilirler ki ya sizin tuttuğunuz denetçi tabii ki sizin lehinize kararlar çıkaracaktır diyebilirler. Ya biz buradayız. Biz varız burada. Biz en azından bu raporu hazırlayalım. Ve diyoruz ki gelin bu raporu ortak hazırlatalım. Tarafsız hazırlatalım diyebilmelidir. Fenerbahçe eğer bu raporun olduğunu duydum. Bu raporu Fenerbahçe kamuoyuyla paylaşmalı.
Abi ağzına sağlık. Haftaya, haftaya radarda görüşürüz.
Teşekkürler. Haftaya haftaya görüşürüz.